Mükemmele yakın, hatta mükemmel diyeceğim derecede bugün bir hakem triosu vardı. Bu tür hakemlere destek verip bunların sayısının artmasına yardımcı olmak lazım. Bana göre bu yılın en iyi maçını yönetti. Oyunumuzda, takımda bir düşüş var. Bunun sebebi Kayserispor'un üst üste yığılan maçlarının ve aşırı bir yorgunluğun getirdiği bir şey. Bu önümüzdeki günlerde toparlanacaktır. Takımda bir sıkıntı yok. Sakat, eksik, bunlar hep her dönem oluyor ama teknik heyet bunların hiçbir zaman arkasına sığınmıyor. Yani her şeyden bir şey çıkartıp yani o orada oynayacak bu şart, o orada oynayacak bu şart demiyor. Sahaya çıkan 11 futbolcuya hoca ne görev verirse çocuklar onu hakkıyla yerine getirmeye çalışıyorlar. Ben teknik heyeti de sahada ter döken çocukları da kutluyorum. Yanaklarından öpüyorum hepsini. Onlar görevini yapıyor. Biz de görevimizi yapmaya çalışıyoruz.
Başkanım.
Çok teşekkür ediyorum. Hadi hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar. Sağ olun. Arabamız nerede?